Merhaba. Ee, bugün deneysel bir çalışma yapacağım. Birinci deneyim bu. Ee, yoldan geçenlere, sokaktakilere Onur Sermik'i tanıyor musunuz diye soracağım. Ee, yani. <laughs> Onur Sermik'i tanıyor musunuz?
Hayır.
Onur Sermik.
Hayır.
Peki tamam, sağ ol. Onur Sermik'i tanıyor musunuz?
Kimi?
Onur Sermik. Bu Galatasaray'ın yeni transferi.
Vallahi onu daha okumadım yeni transfer.
Ha, bu Paris Saint Germain'den aldılar ya.
Paris Saint Germain.
Aha, izliyor musunuz? Duydunuz mu Onur'u?
Ben Galatasaraylıyım altmış altı senesinde.
Ya bu işte yeni transferi. on yedi yaşında genç.
Onu daha bilmedim vallahi.
Ha, peki, teşekkür ederim.
Görmedim, okumadım. Sağ ol.
Tamam, sağ ol.
Galatasaray.
Onur Sermik'i tanıyor musunuz?
Hayır.
doksanlar dizisini duydunuz mu? Duydum. Orada böyle liseli bir karakter var Alper.
Seyretmiyorum.
Sağ ol. Sağ olun. İyi günler, kolay gelsin. Sermik'i tanıyor musun? Tanımıyorum. doksanlar dizisini duymadın mı? Duymadım. Peki. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Onur Sermik'i tanıyor musunuz? Onur Sermik.
Yok.
Duymadınız mı hiç? doksanlar diye bir dizi var ama. Evet. Peki, sağ olun. Açık mı?
Aha.
Selamünaleyküm. Bu Onur Sermik ne tarafta acaba?
Ne?
Onur Sermik.
Ne, neresi?
Ya bu köşedeymiş ya Onur Sermik. Orayı arıyorum da ben.
Aşağıya sor.
O zaman şurada bak muhtarlık var. Fırının olduğu yer.
Ha.
Hemen fırına sor.
Şey, siz Onur Sermik'i bilmiyor musunuz?
Hı.
Onur Sermik'i duymadınız mı hiç?
Hiç işte sen
Ne işi yaparmış ki o Onur Sermik?
Abi <laughs> çok ünlü be abi ya Onur Sermik.
Sen dedin biz duyduk.
Vallahi biz Onur Sermik'in ne iş yaptığını, ne ettiğini ilk defa duyuyoruz. Şurada muhtarlık var bak o taksinin gittiği yer.
Tamam.
Mahallenin de muhtarı, aynı zamanda fırının sahibi.
Tamam.
Onlar çok iyi bilirler.
Tamam.
Bölgeyi.
Tamam, sağ olun, kolay. Pardon. Onur Sermik'i tanıyor musunuz?
Excuse me. Uh,
Ee, Onur Sermik.
uh, I don't understand. Sorry.
doksanlar dizisi falan.
I'm French. I'm sorry. I don't understand.
Peki. Ne tarafta biliyor musunuz?
Ne servisi?
Onur, Onur Sermik.
Ne servisi oluyor?
Ya buralarda bir saattir arıyoruz ya.
Ne servisi tam dedi?
Abi Onur Sermik ya.
Vallahi arkadaşa bir sor bak içeriye bir.
Ya kimse bilmiyor. Neyse tamam abi sağ ol.
Ben
Tamam, kolay gelsin. Peki abi bu Onur Sermik ne tarafta biliyor musun?
Neresi?
Onur Sermik. Kayıtta mı? Onur Sermik'i tanıyor musun?
Hayır.
Onur Sermik.
Çekme abi ya.
Onur Sermik'i tanımıyor musun? Tamam sağ ol, hadi. Onur Sermik'i biliyor musunuz?
Sen?
Onur Sermik.
Bilmiyorum.
Onur Sermik'i tanıyor musun? Onur Sermik. Biraz düşün. Tamam, teşekkürler. Anne, Onur Sermik'i tanıyor musun?
Tanıyorum ne yazık ki. Bizde şans yok.
Kayıtta değil. Bir daha sor.
Onur Sermik'i tanıyor musunuz?
Hayır.
doksanlar dizisi falan.
Ha tamam.
Biliyor musun onu? İzledin mi?
Annem bazen izliyor, ben değil.
Onur Sermik'i hiç görmediniz ama.
Tamam, sen de doksanlarda oynuyorsun zaten. Ama onu yayınlama.
Ödül kazandı bu çocuk. Çek.
Yayınlama.
Ödül kazandı. <laughs> Tamam, hadi görüşürüz. Sağ ol.